Hepinize selamlar dostlar, ben Yasin ve bugün mükemmel bir video ile sizlere karşınızdayım arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'in en iyi tablet modunu yapacağız emülatörümüze. Ve sonra da o tablet moduna uygun en iyi hassasiyet ayarını size vereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen siz aşağıda vereceğim TikTok'a, aşağıda vereceğim Instagram'a ve şu anda izlediğiniz kanala abone olup video like atıp bir de yorum bırakırsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi o zaman hemen işimize başlayalım, olayımızı yapalım. Şimdi ilk önce sağ tıka bastıktan sonra Nvidia denetim masasına giriyoruz. Sonra hemen açılsın. Buradan çözünürlük değiştirmeye basıp şu aşağıda özelleştir var. Bu özelleştire basıyoruz. Sonra şimdi, e, bunu tiki açalım. Sonra buradan özel çözünürlük oluştur diye bir yer var. Buna basalım. Buraya bin iki yüz seksene bin seksen yazıyorsunuz. Buraya da kendi hertzinizi yazacaksınız. Benim yetmiş beş olduğu için yetmiş beş yazıyorum. Sonra buradan teste basacaksınız ve, e, o olacak. Şimdi ben teste basarsam, yani teste basıp bir de evet diyeceksiniz. Ama ben şimdi şu anda teste basarsam bana hata çıkaracak. Çünkü sende böyle bir şey var falan yapacak. Sonra oradan tamam diyeceğiz, çıkacağız. Burayı kapatacağız. Sonra görüntü ayarları bölümüne gireceğiz ve buraya görmüş olduğunuz gibi bin seksene, bin iki yüz seksene bin seksen gelecek. Şimdi ben bunu seçmiyorum ama siz bunu seçeceksiniz. Ben oyuna girip öyle seçeceğim. Şimdi yani, e, tablet modumuz tamamen buraya kadardı ama şunu da söyleyeyim size. Tekrardan görüntü ayarları dedi, diyelim. Siz bunu bin iki yüz seksene bin seksen olarak seçtiğiniz zaman bir de gelişmiş görüntü ayarlarına girip buradan hertzinizi seçmeniz gerekiyor. Çünkü bu hertz düşüyor. Yani altmış hertz'e çekiyor. Siz bunu tekrardan bilgisayarınız kaç hertz'se, monitörünüz kaç hertz'se ona yükselteceksiniz. O zaman ben oyuna gireyim, geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunuma girdim. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle tablet modumuz olmuş. Güzel bir şekilde bizleri karşılıyor tablet modumuz. Ee, şimdi size öncelikle hassasiyeti göstereyim. Şu şekilde bakın. Sıkamadım, pardon. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir hassasiyetim var ama aslında bu şekilde göstermeyeceğim ben size bu hassasiyeti. Çünkü karşıda düşman olunca biraz heyecanlanıyorum. Yani bu ne kadar bot olsa bile. Hem şu an oyunum da biraz kastığı için tam olarak ben size hassasiyeti gösteremeyeceğim ama mükemmel bir hassasiyetimiz var. Şimdi Instagram'da birisi bu hassasiyetimi
I got supplies.
Şeyden dolayı istemişti. A U G için istemişti. O yüzden A U G'a eklentilerimi takayım hemen. üç ver, dört ver, altı ver.
I got supplies.
Şimdi silahlarda göstereceğim bunu. Çok kastı oyunum. Neden bu kadar kastı ya? Bir dakika arkadaşlar, ben bir bitrate'i düşürüp geliyorum. Bitrate'i sekiz bine düşürdüm. Şu an iyi gibi. Şimdi bunu da arkadaşlar mermilerinizi eğer düzgün tutturabilirsiniz. üç E S vurabilme şansınız var. Bu şekilde. Ee, şimdi çok seri ateş etmelik bir hassasiyet değil bu aslında. Ben bir tarayayım, herkes ölçümlük bir şey yok ama bakın şu şekilde H S'ye koyup eğer silahın tepmesini kontrol edebilirseniz çok iyi gidiyor. Şimdi ben seri ateş olarak da göstereyim size. Bakın ayakta bir şekilde atıyorum. Ayakta da mermiler bu şekilde gidiyor. Şimdi bir de A U G'a bakalım. A U G'un üç x'i. Bakın A U G'da daha iyi gidiyor gibi. Görmüş olduğunuz gibi. iki S vurduk. Eğer silahı güzel bir şekilde kontrol edebilirseniz çok iyi giden bir hassasiyet. Ben de alışmaya çalışıyorum şu anda bu hassasiyete. Ee, bir kişi istediği için Instagram üzerinden. O yüzden bakın üç S attık mesela ben. Ee, o yüzden ben de bu şekilde bir video yapmak istedim. Herkes yararlansın diye. Mesela bir çökerek ateş etmeye deneyelim. Sprey atmayı. Çökerek daha iyi gidiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi çökerek mükemmel gidiyor. Böyle gördüğünüz gibi çökerek çok iyi gidiyor. Bir de A U G'umuza da bakalım. A U G'da da çökerek silah kontrol ederseniz güzel gider. Ben şu an pek elim ısınık olmadığı için yani direkt size video çekmek için girdim.
Bu şekilde işte arkadaşlar. Şöyle A U G'da da göstereyim şöyle. Biraz tepmesi var ama gayet güzel bir hassasiyet. Ben uzun zamandır kullanıyorum ve gayet de memnunum. Instagram, TikTok adreslerimizde de zaten bu hassasiyetle yaptığım vuruşlar var. Birçok vuruş var bu hassasiyette. O yüzden arkadaşlar şimdi siz e, bu videoyu beğenin, like atın, kanala abone olun. Instagram, TikTok gibi sayfalar üzerinden de beni takip edebilirsiniz. Hatta takip ederseniz çok mutlu olurum. O yüzden e, hassasiyet bu şekilde. Tablet modumuzda gayet kolay bir şekilde yaptık. Aa, pardon. dört x'i falan göstermedim. Ay ben onları da göstereyim. dört x. O şey zaten e, Instagram'da ve TikTok'ta yaptığım vuruş dört x ileydi. Şu şekilde o da buna lan dört x hassasiyetim bozuldu. Ee, şekil. Şimdi bir de aç, kapa, aç yapalım. Bu da dört x hassasiyet, hassasiyetim. Konuşamadım. dört x'te de bu şekilde çok iyi gidiyor mermiler. dört x harbi bayağı iyi gidiyormuş lan. Ama biraz fazla sola çekiyor sanki silah. Ama tutturursanız çok iyi gidiyor. Hemen e, şu şekilde bir şey yapalım. Şöyle bir dört. A U G. Bu da bu şekilde. Bunu da şöyle göstereyim. Yine biraz sağ sola oynamalar var ama gayet güzel bir şekilde oynatıyor hassasiyet. Zaten arkadaşlar bu hassasiyet seri atış için değil yani. Onu ben size bir söyleyeyim. Bunu beş mermi atıp da üç H S vurmak isteyenler falan kullanabilir.
Bakın benim attığım mermiler hep üç mermi, dört mermi, beş mermi. O şekilde ilerliyor. Eğer o şekilde güzel tutturabilirseniz çok iyi vuruyorsunuz. Bakın mesela ben beş mermide tutturmayı deneyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi iki S vurdum daha demin beş mermide. Şimdi A U G'la da üç X ile tutturmaya çalışalım bir. Tutturamadık. Bak bu güzel gitti. Bu olmadı. Bu iyi gitti. İşte bu şekilde. Bu şekil vuruşlar deniyorum ben. Bir de en son altı x'imizi de gösterelim. Şöyle. Mouse'u bıraktım dedim, o yüzden biraz havaya gitti. Ee, bu da üçe çekmeden işte altı x hassasiyeti, hassasiyetimiz de böyle. Bu şekil. Ama zaten bunu bence üçe çekmeden kullanan da yoktur var. İşte alışabilirseniz çok güzel bir hassasiyet. Ben de şu an alışma sürecindeyim. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.